Şöyle kenara duralım. Buyurun.
Değerli esnaf arkadaşlar, öncelikle hoş geldiniz diyorum.
Abi bir şöyle dur ya. Allah Allah. Çekim yapıyoruz burada.
Bildiğiniz gibi bir pandemi dönemi geçirdik ve burada pandemi döneminde hükümetin aldığı kararla, Hıfzıssıhha Kurulu'nun aldığı kararla yarı yolcu taşınmaya başlandı. Öyle olunca da tabii ki esnaf ve bizim EGO idaresi zorlandı. Ancak tabii ki bu bir felaket olduğu için bunu biz zaten EGO yıllardır zarar ediyor. Dünyanın bütün yerlerinde de toplu ulaşım sübvanse ediliyor zaten. Yeter ki şehre arabayla gelmesinler diye. Ancak bunun üzerine bir de pandemi olup da yarı yolcu binince bu sefer tabii ki özellikle özel halk otobüslerimiz, özel çalışan firmalarımız zarar etmeye başladılar. Biz de bunun üzerine kendilerine geçen yıl destek olduk ve ayakta kalmalarını sağladık. Şimdi ise başka bir felakette karşı karşıyayız. Maalesef çok olağanüstü zamlar var. Hem doğalgaza var hem mazota, benzine büyük zamlar geldi. Yine pandemi ortamı da devam ediyor. Çok sıkışık bir şekilde insanlar araçlara binmek istemiyor haklı olarak. Bir şey yapmamız lazımdı. Hem esnafımızın ayakta kalması lazım, hem de toplu ulaşımda gelenlerin makul ücretlerle gelmesi lazımdı. Kendi aracıyla gelen geliyor, ancak kendi aracı olmayan da otobüslerle geliyordu. Gelen zamların da sadece bu yolculara yüklenmesini biz adalete uygun bulmadık. Dolayısıyla bunu da Ankara'nın tümüne yaymak için belediye meclisimizden aldığımız kararla toplu ulaşım esnafımıza maddi destek vermeye devam etme kararı aldık. Dolayısıyla hem esnafımız ayakta kalacak hem de vatandaşımız ucuz binmeye devam edecek. İmkanlarımız el verdiği ölçüde de hem esnafa destek olmaya hem de rakamları aşağıda tutmaya gayret edeceğiz. İnşallah ekonomide bir an evvel rayına girer. Tabii ki sadece otobüslere değil, dolmuşların da zararları varsa Onlarla da görüşerek onlara da destek olmaya da çalışacağız. Yeter ki esnafımız ayakta kalsın. Çünkü iş yerini kapatan, otobüsünün, minibüsünün kontağını kapatan her esnafın çocuğu bizim buraya özgeçmiş getiriyor. Bunu işe alın diye geliyor. Dolayısıyla esnaf ne kadar ayakta kalır, şoföre, evlatlarına iş verirse hiç olmazsa onlar da belediyeden yardım istemek durumunda kalmazlar. Kendi emeklerini, alın terlerini aileleriyle birlikte kimseye ihtiyaç kalmadan yerler.
Açılalım.
Ercan Başkan. Arkadaşlar bir iki kelime de biz edelim.
Bir saniye.
Gel abi. Bu hediyemiz Sayın Başkanıma, yani tüm gönüllerimizin başkanı, başkanımıza Türkiye'ye hediye etsek yine yetmez. İnanın gerçekten samimiyetten söylüyorum. Pandemi çıktı çıkalı. Toplu ulaşım esnafı, Ankara halkına, öğrencilere aç yatmayacak dediği günden bu yana çiftçilerimiz dahil olmak üzere herkese yardım ediyor. Gönüllerin başkanı, Büyük Başkan, Mansur Başkanıma bir alkış alayım sizlerden. Dün inanın gerçekten Genel Başkanımız Meral Akşener hanımefendi ziyaret ettik. Minibüsçü, halk otobüsçüsü esnaf olaraktan, ulaşım olaraktan. Orada gerçekleri konuştuk. Gerçekten Sayın Başkanım, Adnan Başkanım, meclis üyelerimize, bürokratlarımızla çok uyum içerisindeyiz. Gerçekten de seviyoruz. Mansur Başkanım gerçekten esnafı ayakta tutabilmek için inanın Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin bütçelerini kullanaraktan bizleri bu hale getirdi. Sağ olsun, var olsun diyorum.
Var olsun. Mansur Başkan'a bir alkış.
Adnan Başkanıma bir alkış.
Pandeminin başından beri maske, dezenfektan, şoför kabinleri, şoförlerimize gıda yardımı ve nakdi olarak desteklerle bu sektörü ayakta tutmaya çalıştılar. Bugün de yine gelir desteğinin devam etmesi yönünde karar aldılar. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Hiçbir zaman bu iyilikleri de unutacak bir camia değiliz. Adnan Beker zaten biliyorsunuz sürekli bizim sorunlarımızı yakından takip eden işte İYİ Parti İl Başkanımız ve özellikle belediye başkanımıza huzurlarınızda teşekkür ediyorum.
Allah var etsin Sayın Başkanım benim.
İnşallah Türkiye genelinde sorumluluğu biz de biliyorsunuz. Diğer illere de örnek olur. Bu halk otobüsü esnaflarımızın hepsi zor durumda. Mansur Başkanımızın bu hamlesi diğer illerdeki belediyelere de örnek olur. Oradaki arkadaşlarımızın da ayakta kalabilmesi için belediye başkanları destek kararı alırlar. Tekrar teşekkür ediyorum kendilerine.
Arkadaşlar Gönüller Başkanı Sayın Mansur Başkanımıza bir alkış.
Sağ olsunlar.
Esnafın gerçek dostu. Ankara'nın başkanı.
Bir dakika bir durun. Arkadaşlar, benim de özellikle başkanlardan istediğim bir şey var. Yolcularımıza güzel davranacaksınız. Çünkü en büyük şikayet onlardan geliyor ve uyguladığı, yani disiplin kurallarını tümüyle uygulayacağız. Bunu lütfen görevli arkadaşlarınıza iletin. Ankara halkından bu konuda da şikayet istemiyoruz. Tamam. Tamam.
Sayın Başkanım,
Var ol başkanım. Başkanımıza bir alkış.
arkadaşlar, öncelik Ankara halkımız, Ankara halkına hizmet etmek de bizim görevimiz. Allah'ın izniyle başkanımın yüzünü kara çıkartmayacağız. Ankara halkına sonsuz hizmet edip şikayet getirmeden.
Kurtuluş Başkan'a bir alkış.
Sizin adınıza söz veriyorum.
Var ol. Var ol. Allah seni var etsin başkanım.
Bir de Ankara'da esnafın abisi, esnafın babası Adnan Başkanımıza da burada bir alkış alalım.
Var ol. Var ol.
Adnan Başkan!
Allah seni var etsin.
Ulaşım güzelse sebebi Adnan Beker Başkanımdır.
Var olsun. Var ol.
Bir alkış başkanıma.
Allah'a emanet olun.
Çalın davulu.
Allah bin kere razı olsun. Ankara Büyükşehir Belediyesi Başkanımız Sayın Mansur Yavaş'tan devletin yapamadığını, hükümetin yapamadığı desteği, şu andaki desteği Mansur Bey sayesinde görüyor esnaf şu anda. Bu destek sayesinde ayakta duracağız. Çünkü mazotun litresi 14 bin liraya olmuş. Millet araçlarını artık evinin kapının önüne çıkartamıyor. Bizlerin atıyorum biz günde 1 milyar 201 milyar, 1,5 milyar para kazanıyoruz. 2,5 milyar mazot alıyoruz. Günde 1200-1300 lira zarar ediyoruz. Kısmen Allah razı olsun Mansur Bey'den. Mansur Bey bunun gibi esnafa destek vererek de şey yaptı. Gideriyor. Günde bizim aylık ortalama olarak devletin 20 milyarlık biz yükünü taşıyoruz. Devlet, hükümet, devleti vatandaşına esnafın sırtından kabadayılık yapamaz. Yapmamalı kardeşim.
Bütün maliyetler arttı. Bir tane sıfır otobüs 2 milyon 300 bin lira oldu. Euro'nun durumu belli. Bizim yedek parçalarımız hepsi Euro'yla. Her şeyin durumu belli. Yani alt alta üst üste koyduğunda hepsi belli zaten. Ama maalesef ki bizi de siyasete alet ediyorlar. Tamam. Vermesinler bize zaman. Desteği bize versinler. O 2 liralık farkı bize versinler.
Geçen yıl 800 TL alıyorduk. Bu yıl 2000-2300 TL arası mazot yakıyoruz. Artı lastiğin bir tanesi 5000 TL olmuş. Yani bu araçları yürütmenin mümkünatı yok. Bizim taşıdığımız bedava yolcu 150 ile 400 tane arası. Yani günlük taşıdığımız yolcu 400 tane bedavacı yolcu taşıyoruz biz. Bedava taşıdığımız yolcunun bize parasını versinler, bize yine yeter.
Onu da vermiyor. Onu da vermiyor.